Kim? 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 Ve öyle güzel bir sınavdayız ki güzel kardeşim, kitap açıp bakmak serbest. Öyle güzel bir sınavdayız ki kardeşim, seçtiğin bütün seçenekleri, bütün günahları kurşun kalemle yapmışsındır. Ve onları silmek için bir tövbe gerekiyor. Samimiyet gerekiyor. Sahi kaç silgilik günahın, kaç kurşun kalemle seçeceğin ömrün kaldı? Yoksa hiç silgini kullanmadan hala tükenmez kalem kullanıp günahları mı seçeceksin? Yoksa hala tükenmez kalemin hiçbir zaman tükenmeyeceğini sananlardan mısın? Hadi kardeşim, hadi al abdestini, değsin alnın aşka ve et duanı, tövbeni samimice Allah'a ve tek